Merhabalar, Sade Evime hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz taşınma eylemi. Taşınırken nasıl sadeleşebiliriz? Taşınmanın tasarrufa bakan boyutu ve genel manada taşınırken işimizi kolaylaştıracak birkaç madde. Ben hem kendimden örnekler vereceğim. Geçen sene Şubat ayında şu an bulunduğumuz eve taşındık. Neredeyse 1,5 sene oldu. Neden taşındım? Neden böyle bir eve taşınma ihtiyacı hissettim? Burası 2 odalı bir ev biliyorsunuz. Bu hikayemi anlatacağım ama daha öncesinde size genel manada taşınırken yardımcı olabilecek bazı deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bu süreç epey stresli oluyor. Hem zihnen hem fiziken yorucu. Aynı zamanda maddi olarak da külfetli bir süreç. Buna aslında bazen mecbur kalıyoruz. Tayinlerimiz oluyor, iş değişikliklerimiz oluyor, belki ev alıyor oluyoruz ya da evimizde bazı sıkıntılar olduğu için taşınmak zorunda kalabiliriz veyahut da daha tasarruflu bir yaşam için bunu yapmış olabiliriz ki benim taşınma sebebim hem sadeleşme eyleminden sonra eşyalarımın oldukça azalması hem de tasarruf etmeye ihtiyacı hissetmemdi. Öncelikle genel olarak taşınacağımız evden, yani artık geride bırakacağımız evin faturalarını, elektrik, su, doğalgaz gibi faturaların aboneliklerinin iptal işlemlerini başlatmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu süreç zaten biraz stresli oluyor ev taşıma esnasında. Bir de bunlara zaman ayırmak gerektiği için ikisi bir arada sıkıştığında gerçekten çok koşuşturmalı günler olabiliyor. Daha öncesinden taşınacağınız günün tarihini vererek zannederim iptalleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle yaparsanız taşınma sonrasında faturalarınıza yansıyabilecek ekstra bütçelerle de mağdur olmamış olursunuz. Bununla beraber yeni taşınacağınız evin de abonelik işlemlerini başlatmanız gerekiyor. Taşındıktan sonra biliyorsunuz elektrik, su hepsi çok büyük ihtiyaç. Bunları dikkate alıp daha önceden planlarsanız bu stresi biraz daha azaltmış oluruz. Bununla beraber biliyorsunuz nakliye çok önemli. Eşyalarımıza o kadar paralar ödeyip alıyoruz, onlara iyi bakmak için temizliyoruz ama taşınma esnasında eşyalarımız maalesef çok fazla yıpranıyor. Dikkat eden firmalar var, etmeyen firmalar var. En iyisinde bile eşyalar ne yazık ki zarar görebiliyor. Yani bu biraz riskli. Hiç zararsız bir taşınma var mı bilmiyorum. Fakat araştırmak, baştan her şeyi konuşmak, gerekirse yazılı bir sözleşme yapmak bence oldukça mantıklı olur. Çünkü o gün biraz gergin ve stresli olabiliyor insan. Bununla beraber benim tavsiye edebileceğim şey bazı eşyalarınızı, değerli eşyalarınızı taşıyıcıların, nakliye şirketlerin inisiyatifine bırakmamanız. Daha öncesinde alacağınız patpatlar ve bunun gibi koruma eşyalarıyla böyle hassas eşyalarınızı kendiniz önceden paketlerseniz biraz daha eşyalarınızı korumuş olursunuz. İşte faturaları, abonelikleri hallettik, nakliyeci bulduk.
Koli, kutu, poşetler bunlar taşıma esnasında en çok ihtiyaç hissettiğimiz şeyler. Ne kadar yeterli sayıda olursa o kadar toparlanmak kolay olur. Kutulara bir şey sıkıştırma telaşı da insanı biraz strese sokan bir şey. O yüzden yeterli sayıda koliyi önceden ayarlamak, bulmak, bant, işte pat patlar dediğim gibi eşyalarımızı koruyacak bu tarz ürünleri önceden temin etmek de taşıma sürecinde bizim stresimizi azaltacak eylemlerden bir tanesi olacaktır. Eşyaları kolilerken aynı zamanda da sadeleşmeden bahsedeceğim ama buna girmeden önce birkaç şey tavsiye etmek istiyorum. Taşınırken 4 parça kutuyu ayırın bir kenara diyorum. Neden? Bunun bir tanesinde sizin ana eşyalarınızın, ana ihtiyaçlarınızın olmasını tavsiye ederim. Ne demek istiyorum? Taşındığımız gün, o günün akşamı ve o günün sabahı bize lazım olacak bazı eşyalar var. Yani işte gece yatacak pijamamız olabilir, diş fırçamız, diş macunlarımız, çocuklarımızın varsa kullandığı ilaçlar bizim ilaçlarımız, tuvalet kağıdı olabilir, peçete olabilir. Bu tarz eşyaları bir kutu içerisinde eğer muhafaza ederseniz taşınmadan önce ayırırsanız bir kenara, taşındığınız akşam ve taşındığınız günün sabahı acaba o eşya bu kolide miydi, şu kolide miydi, neredeydi diye kutulara sürekli o gün açmanıza ve o eşyaları ararken etrafı dağıtmanıza gerek kalmaz ve daha az strese girersiniz. Yani bir kutu ana ihtiyaçlarımız için. İkinci kutu ise taşındıktan sonra tabii ki karnımız acıkacak. Mutfakta da bazı şeyler ihtiyaç olacak. Hemen taşınma sabahı sizin işinizi kolaylaştıracak ufak çaydanlık, birkaç bardak, tabak, çatal ya da sürahi artık neyse bu tarz çok elzem, o gün sizi kurtaracak mutfak eşyalarını da ayrı bir kolye koyarsanız ve onu belirgin bir şeyle işaretlerseniz, kırmızı bir koli bandı olabilir veya işte üzerine bir yazı yazarsanız kutuların içerisinde onu bulmanız çok daha kolay olur. O sabahta ya da o akşam artık taşındığınız vakit hangisi ise bu tarz ihtiyaçlarınızı da strese girmeden gidermiş olursunuz. Bir diğer tavsiyem de alet kutusu. Taşınırken ister istemez tornavida, çekiç, pense, cetvel belki, koli bandı, maket bıçağı, bıçak, makas gibi şeyler lazım oluyor. Kolileri açarken en basitinden maket bıçağına ihtiyaç hissediyorsunuz. Veya işte bir şey vidalayacaksınız. Usta yeterince iyi yapmadı veya sizin yapmanız gerekiyor. O tarz eşyaları, aletleri de sizin çok çabuk ulaşabileceğiniz, bildiğiniz bir yerde olmasında fayda var. Arabanıza koyabilirsiniz varsa veya yanınızda götürebilirsiniz. Bunları da eşyaların arasında değil de ayrı bir yerde kolilerseniz, kutularsanız zaten çok fazla yer kaplayacak şeyler değil. Bu da taşınma günü işinizi kolaylaştıracaktır. Bir diğer şey de taşındığınız, artık bıraktığınız evin temizliği. Ben ilk Afyonkarahisar'a taşındığım 4 odalı o evi geldiğimde çok temiz bulmuştum ve çok mutlu olmuştum. Yani bir insanın nasıl olsa buradan çıkıyorum gidiyorum deyip arkasını kirli bırakmaması ne kadar güzel bir davranış olduğunu görmüştüm. Ben de en az o kadar evimi temiz bırakarak ayrıldım o evden. Hatta camlarımı bile silmiştim diyebilirim. Bu bıraktığınız evi bir başkası temizleyecek de olabilir. Siz de temizleyecek olabilirsiniz. Bunun için de eşyalarınızın içerisinden o bıraktığınız evi süpürecek, silecek, toparlayacak birkaç temizlik aracını da ayrı bir yerde muhafaza etmeyi unutmayın. Onlar eğer kamyona yüklenirse sonra geri çıkartmak zorunda kalırsanız vesaire bunlar da maalesef zor oluyor. Taşınırken de böyle işte ben mesela elektrik süpürgemi, işte bir yeri silecek bezi vesaire bunları ayırmıştım. En uç odadan başlayıp evi böyle arkaya doğru süpürüp temizleyip sonra da ev sahibine evimizi teslim etmiştik. Eğer ev sahibinizi o gün göremeyecekseniz bile o evi boşalttıktan ve temizledikten sonra şöyle kısa bir evin videosunu çekip gönderirseniz hem siz kendinize garantiye almış olursunuz ne olur ne olmaz, hem de gönderirsiniz ev sahibinize. Yani evinizi bu şekilde temiz bıraktık, teslim ettik gibi. Bunlar benim aklıma gelen şu an ufak tefek tavsiyeler. Şimdi eşyaları kolilere yükledik. İşte nakliyeci firmayı bulduk. Aboneliklerimiz tamam. Yeni evimize eşyalarımızı taşıdık. Şimdi sadeleşim boyutuna gelelim. Eşyalarımızı toparlarken, daha doğrusu taşınırken eğer zihninizin bir köşesinde ya ben de artık biraz sadeleşmeliyim, yaşam alanımı biraz sadeleştirmeliyim, kullanmadığım eşyaları artık vermeliyim düşüncesi varsa taşınmak bunun için çok büyük bir fırsat. Farkındaysanız pek çoğumuz eşyalarımızı yerlerindeyken değil de bu taşınma esnasında kolilere yığıldığında ve kamyonlara doldurulduğunda şaşırır kalırız. Yani bu evden bu kadar eşya nasıl çıktı deriz. Ben bu şaşkınlığı Ankara'dan Afyonkarahisar'a taşınırken kamyon önümüzden gidiyordu. Biz de arkada arabanın içerisinde çocuklarlaydık. Dedim ki eşime şu kadarcık az yer kaplıyoruz ama dünya yükümüz ne kadar fazla Erhan Bey dedim. O kadar kendimi kötü hissettim ki bu kadar eşyaya muhtacız. O günlerde de sadeleşmeyle tanışalı 4 ay falan olmuştu ve ben sadelikle ilgili sadece biraz kıyafetlerimi sadeleştirmiştim. Bir de kızımın doğum hazırlığını daha akıllıca yapmaya çalışmıştım. İşte bu fark ediş, yani bu taşınırken eşyaların artık ortaya dökülmesi, her şeyin elenmesi için taşınma eylemi hakikaten çok büyük bir fırsat. Bence siz de eğer şu anda taşınma arifesindeyseniz veya önünüzdeki birkaç ay içerisinde taşınacaksanız, yavaş yavaş eşyalarınızı koliliyorsanız, sadeleşme düşüncesiyle bunu yaparsanız harika bir şey yapmış olursunuz. Özellikle bazı eşyalarımız vardır, hep bir gün lazım olur deriz. Bazı eşyalarımız vardır sayısından çok fazladır. Bunları ayrı kolilerseniz ve bu kolileri yaptıktan sonra taşındığınız yerde bunları hemen açmazsanız, yani ihtiyaç duydukça açarsanız tam bir derin depolama mantığıyla sadeleşme eylemini gerçekleştirmiş olursunuz.
Bununla beraber yeni evinize götürmek istemediğiniz, artık hoşlanmadığınız veya gereksiz gördüğünüz, kullanmadığınız eşyaları da taşınma öncesinde işte Letgo gibi, Dolap gibi uygulamalarla, ikinci el satışlarla satarak paraya çevirirseniz taşınma öncesi maddi kaynak sağlamış olabilirsiniz. Ya da bunları bağışlarsanız hem ruhen rahatlarsınız hem fiziken evinizdeki eşya yükünü azaltmış olursunuz. Yani taşınmak aslında sadeleşmek isteyen pek çok kişi için bulunmaz bir fırsat arkadaşlar. Yeni ev yeni bir düzen demek. Bu yeni düzende, yeni evde daha sade bir yaşam hayaliyle bu eylemleri gerçekleştirmek, hatta bu toplanma işlemini sizin için keyifli bir hale dahi getirebilir. Daha önce okuduğum kaynaklarda bazı minimalistlerin mevcut daha hiç taşınmadıkları evlerinde sanki taşınıyormuş gibi bütün eşyalarını kolileyip daha sonra zaman içerisinde ihtiyaç duydukça o koliler içerisindeki eşyaları ortaya çıkardıklarını ve bir süre sonra belki 6 ay, belki 1 sene o kutularda kalan ihtiyaç hissetmedikleri eşyaları elden çıkardıklarını okumuştum. Bu da aslında bir taşınma provası gibi düşünebilirsiniz. Şu anda yalnız yaşıyorsanız bu daha kolay olacaktır. Yani siz de mevcut eşyalarını sanki taşınıyormuş gibi taşımasanız bile kolileyip zaman zaman ihtiyaç hissettiklerinizi içinden alırsanız bu da sadeleşmek için çok güzel bir yöntem olacaktır. Peki ben neden 4 odalı bir evden 2 odalı bu evime taşındığımı biraz size açmak istiyorum. Tabii ki biliyorsun sadeleştim, tasarruf boyutu var ama önce neden 4 odalı bir ev tuttuğumdan bahsedeyim. Aslında 4 odalı bir ev tutmam gerekiyor düşüncesiyle öyle bir evi kiralamamıştık. Afyonkarahisar'a iş nedeniyle Ankara'dan taşındığımız süreçte birkaç günlük zaman içerisinde, yani 2-3 günümüz vardı ve ev bulmamız gerekiyordu. O tarihlerde de maalesef kiralık ev konusunda sıkıntılı bir dönemdi. Çok nadir ev vardı. Bazı evler çok yıpranmıştı. Ben de işte temizliği yapmayı seven, işte evi daha düzgün temizliği gösteren bir ev istediğim için benim de bazı kıstaslarım vardı. Öyle olunca bir ev bulduk. Yalnız 4 odalıydı. Biraz da kirası çok yüksekti. Aslında bizim bütçemize göre bizi aşıyordu. Tek maaşımız vardı o dönemde. Böyle olunca kararsız kalmıştık ama okulun çok yakın olduğunu gördük. Yürüme mesafesinde. Servis parası vermeyiz. İşte böyle denk getiririz, şöyle dedik falan, o evi tuttuk. Ve ben o evi tuttuğumda dediğim gibi daha sadeleşmekle ilgili çok da bir eylem içerisinde olamamıştım. 4 ay olmuştu. Sonra doğum yapmıştım ve arkasından da taşınma işlemimiz oldu. Tam 1,5 sene sonra, o eve taşındıktan 1,5 sene sonra ben taşınma kararı aldım. Bu süreçte kitabımı o evde yazdım. Kızımı biraz büyüttüm ve sürekli sadeleştim. Özellikle hobi atölyemde çok sadeleştim. Ara eşyalar dediğim o eşyalarda çok sadeleştim. Ve okudukça okudukça 2 çocuklu bir anne dahi olsam bu kadar büyük bir eve ihtiyacım olmadığını düşündüm. Ha, kendi evim olsaydı belki yine sadeleşirdim, ferah bir evde yaşamayı tercih edebilirdim. Fakat kira verdiğim için, geniş bir evde daha fazla kira demek olduğu için bulunduğum semtte Bana biraz bu düzeni değiştirmem gerekiyor gibi geldi ve ben şu Ocak ayını taşınmaya karar verdim. Fakat bulunduğumuz mahallede bir oda eksilsem, 3+1 bir eve geçsem kirada çok büyük bir fark olmuyordu. Yani taşındığım masrafına değmeyecekti ya da o yorgunluğa değmeyecekti. Ben de daha küçük bir ev istediğim için 2 odalı ev bakmaya başladım. Maalesef orada da çok alternatifim yoktu. Fakat bu evi gördüm. Yeni bir binaydı. Birkaç oturan vardı. Aynı mahallede 3 kilometre ötesinde ve oğlumun bir dönem sonra okuyacağı okula da yakın sayılacak bir daireydi. Eşime niyetimi açtım. Böyle böyle ben taşınmak istiyorum. Şundan dolayı, bundan dolayı. Eşim öncelikle hep şöyle söyledi. Hani sen hep büyük evlerde oturmuşsun. Biz 4 kardeşlik ve evlerimiz genelde genişti. Çok sıkılırsın. Tekrar beni taşınmak için zorlarsın. Ekstra beni masrafa sokarsın. Bu tarz şeyler söyleyince ben de ona söz verdim. Dedim hayır, ben zaten beni sıkacak, bunaltacak bir evde geçmem. Bak şöyle bir ev varmış, gel bakalım dedim ve bu evimize geldik. 100 metrekare bir ev burası. 2 odalı, tek balkonlu, tek banyolu bir ev. Orası 2 banyoluydu, çift balkonluydu falan. Ve kış günü. Şimdi eşim dedi ki yazın taşınalım. O çocuğun ilkokulu bitsin, ortaokula başlarken taşınalım. Hayır dedim. Çünkü neden? Benim biraz zihnimde de tasarruf etmek de vardı. Eğer yazın taşınsaydım hem nakliye firmaların fiyatları çok yüksek olacaktı hem de kiralar daha da artmış olacaktı. Kışın taşınmanın bazen böyle avantajları olabiliyor. Ben o avantajları değerlendirmek istedim açıkçası. Böyle olunca eşimi bir şekilde ikna ettim ve 2 tane çocukla kış günü bu evimize taşındım. Toplamda maliyete gelecek olursak arkadaşlar şu anda bir yılda 6.000 TL bir tasarrufa gitmiş olduk. Şu anda herhalde 8.500 TL gibi bir sadece kiramızdan ve aidatımızdan tasarruf etmiş olduk. Bu 8.500 lira yani 17 aylık bir tasarruf diyeyim size. Belki gereksiz gelebilir ya da işte bu kadarcık tasarruf için ne gerek vardı, az gelebilir. Kimisine çok gelebilir ama benim için önemli bir rakamdı açıkçası. Ve şu anda iyi ki taşınmışız diyoruz. Normalde tasarrufla ilgili tavsiye edilen şey bütçe hesaplamalarında aylık gelirin 1/4'ünden, yani oturulan evin kirasının veya ödenen kredinin, ev için kredi ödüyorsanız aylık gelirin %25'ini geçmemesi, maksimum %30'u kadar olması tavsiye edilir. Biz daha önceki evimizde <laughs> oturmuş olsaydık bu %25'lik, %30'luk dilimi aşmış olacaktık sabit gelirimize baktığımız zaman. Siz de yani oturduğunuz evin kirasını bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani benim sabit gelirimin yüzde kaçı kadar kira ödüyorum? Acaba hani maddi olarak sıkışmamın sebebi kiramın fazla olması olabilir mi? Evet de büyük şehirlerde bazı şeyler çok daha zor. Bizim biraz tuzumuz kuru.
Anadolu'da yaşıyoruz. Yani Afyonkarahisar'dayım. Burada hayat tabii ki büyük şehirlere göre daha kolay. Ancak yine de mutlaka tasarruf edecek bazı böyle açık kapılar aramalıyız, bulmalıyız diye düşünüyorum. Yani şu çağda koskocaman şirketlerin dahi küçülmeye ve tasarrufa döndüğü bir dönemde bizim de küçük bir şirketimiz evimiz. Yani biz de burada bir bütçe döndürüyoruz, yaşam döndürüyoruz. Bizim de mutlaka tasarrufa, mümkün mertebe daha fazla küçülmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu işin maddi boyutu. Evet, bu 8.500 liralık dediğim o tasarrufun içerisinde taşınma masrafımız oldu. Fakat kışın taşındığımız için o miktar gözümüze gözükmedi açıkçası. Şu an çok memnunuz. Ben de şöyle bir duygu oldu arkadaşlar. Evet ya, ben 100 metrekarede de iki çocukla yaşayabiliyorum. Hatta iki iş yürütebiliyorum bu metrekarede. Evimin her metrekaresini kullanıyorum ve her metrekaresinin hakkını veriyorum. Böyle bir özgüven oldu. Bundan sonra daha küçük bir evde de yaşayabileceğimi düşünüyorum. Yani 70 metrekare bir evde de yaşayabilirim. Hatta eşime diyorum ki bana bir boş bir alan verin. Ben orayı kendim çizeyim. Bu evin yarısı kadar bir yerde bile gayet konforlu, çocuklarımın da ihtiyaçlarını gözeterek bir yaşam alanı oluşturabileceğimi kendime güveniyorum. Küçülmenin, sadeleşmenin bir başka bana faydası ise maddi boyutun haricinde daha az ev içi iş yükü oldu. 2 tane banyo, 2 tane balkon, 2 tane fazla oda yerine artık ben tek balkon temizliyorum, tek banyo temizliyorum. Ve 2 odanın temizliğini yapmıyorum. Bu 2 kapı, 2 pencere, 2 zemin demek. Bunun için daha az deterjan harcıyorsunuz, daha az su harcıyorsunuz, daha az enerji harcıyorsunuz, daha az ısınma masrafı veriyorsunuz. Hepsini bir araya getirdiğinizde, yani hem küçülmenin, sadeleşmenin maddi hem de manevi yönlerini bir araya getirdiğinizde çok memnun edici bir sonuç oluyor açıkçası. Peki yani sadeleşmek için illa küçük yaşam alanlarında mı yaşamak zorundayız? Hayır, tabii ki insan daha büyük metrekarelerde de sade yaşayabilir. Fakat şunu çok önemsiyorum arkadaşlar. Kesinlikle yaşam alanlarını küçültmek sadeleşmeyi destekliyor. Yani siz mecburen biraz eşyalarınızı küçültmek, daha fonksiyonel, daha az yer kaplayan, daha az sayıda eşyaya geçiş yapmak durumunda kalıyorsunuz. Mesela şöyle düşünün. 1.80 boyundaki bir kişi için 70 kilo gayet zayıftır, yani zayıf bir insan dersiniz ama 1.55 boyundaki bir kişinin 70 kilo olması bayağı etine dolgun bir haldir. Yani fazlalıktır. Evlerin de metrekarelerin de kaldırabileceği bir eşya ağırlığı, eşya yükü var bana göre. İşte bu metrekare arttıkça da ya zaten daraltmıyor da, işte işime de ayağıma da dolanmıyor. Yani çok da olmasa da olur ama olması beni rahatsız etmiyor. Ortamı sıkıntıya sokmuyor düşüncesi ve durumu olacağı için Aslında ihtiyacınız olmayan eşyalarla yaşamaya büyük metrekarelerde devam etme durumu var. Ben bu kıyası size bırakıyorum. Yani bu sizin tercihiniz. Ben mesela şöyle düşünüyorum. Sadeleşme düşüncem, sade yaşama karar verme düşüncem olmasaydı, bir ev sahibi, bir ev alma durumum olsaydı mümkün mertebe daha büyüğünü isterdim ve ben bunun için de büyük ihtimal daha fazla borca girmem gerekirdi veya birikimimden daha fazla miktar ev için ayırmam gerekirdi. Ama şu an bana bu kadarı da yeter diyebiliyorum. Bunun özgürlüğü, bu duygu çok güzel bir duygu. Ya da gelecekle ilgili ya benim işte çocuğum var, çoluğum var, şunum var, nasıl sığarım endişesi zihninizden tamamen gidiyor. Hayır kardeşim diyorsunuz, evim küçük değil, eşyalarım ihtiyacımdan daha fazla. Çok fazla örneğini işittim. Kendi evinde oturup sırf o eve sığamadığı için evini sevdiği halde satıp daha büyük bir eve geçmek isteyen, bunun için borçlanmayı göze alan fakat sade yaşamı tanıdıktan sonra hayır ya benim evim de gayet güzelmiş aslında diyen çok kişi gördüm. Yine kendi arkadaşlarımdan salonu sadece misafir için ayırmaktan vazgeçip evinin kendisine küçük geldiğini, ikinci çocuğuna ikinci bir oda yapamadığından dolayı ev değiştirmeyi düşündüğünü söyleyen fakat neden ben evimin en güzel, en geniş odasını sadece misafirden misafire kullanıyorum ki diye düşünüp oturma odasını iptal edip çocuklarını oda yapan ve yine evini seven, elindekiyle yetinebileceğini gören çok arkadaşım oldu. Bizde her zaman eksiklik algısı var. Bir yok deme, yani bu bana az deme, böyle bir bilinçle büyümüşüz herhalde. Yani toplumsal bir hastalık gibi görüyorum ben bunu. Bir söz vardır, zenginlik ne kadar çok şey sahip olduğunuzda değil, zenginlik sizin kanaatinizdedir diye. Şimdi toparlayacak olursak bu sohbetimizi, taşınma eyleminde işimizi kolaylaştıracak bazı ufak tefek tavsiyelerden bahsettik. Taşınırken sadeleşmenin de büyük bir fırsat olduğunu konuştuk. Benim hayatımdan da taşınmanın tasarruf boyutunu size aktarmaya çalıştım. Ben iyi ki taşınmışım diyorum şu anda sade evime. Umarım daha sade yaşam alanlarım olur gün geçtikçe. 3 yıl içerisinde bu kadar yol alabildim. Bir 3 yıl sonrasını düşünüyorum. Çok mutlu oluyorum. Eminim çok daha kararlı, çok daha az eşyayla, çok daha sade bir yaşamla hayatımı sürdüreceğimi düşünüyorum. Bu bir yolculuk. Benim yapmaya çalıştığım en önemli şey galiba hayatı kolaylaştırmak. Yani yaşantımı çekilebilir bir hale getirmek. Şu anda 100 metrekarede yaşayan bir insan olarak kendimi harika bir iş yaptım gibi tabii ki görmüyorum. Fakat bu bir yolculuk dediğim gibi. İyi ki yaşamışım diyorum. Bundan sonra daha küçüğünü deneyimleyebilirim. Daha azını da deneyimleyebilirim. Bu bir yolculuk ve kendimi şu açıdan mutlu hissediyorum. İnandıklarımı, okuduklarımı, onayladıklarımı deneyimleme şansım oldu. Yaşam alanımı küçülterek, daha tasarruflu yaşayarak, yaşam alanımı küçülttüğüm için eşyalarımı daha fazla minimalize ederek bunu deneyimleme şansını elde ettim. Bundan sonra da umarım Yine sadeleşmekle ilgili önüme daha güzel fırsatlar çıkar. Umarım bu video size faydalı olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ediyorsam affola. Sade evimde olduğunuz için, burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.